Başta beğenmedin ama yani eleman iyi iş çıkardı. Bu iki günde de güzel adapte oldu.
Sorma. Çalışanlarla da hemen kaynaştı.
Bu kadar hızlı kaynaştığına göre bunun bir evveliyatı olabilir bence.
O ne demek abicim? Yani bir şey biliyorsan anlat.
Benim anladığım kadarıyla onlar birkaç haftadır takılıyorlar.
Kim? Yani kiminle takılıyormuş?
Şu reklamcı elemanla bizim kız.
Ya abicim şunu taksit taksit anlatmasan. Yani hangi kız?
Hayatla işte.
Sen nereden duydun bunu? Bak asparagas olmasın.
Yok. Kaynaklarım sağlam. İpek'le Aslı söyledi.
Kerem. Abi sana zahmet şunları bir tazelesene sen ya.
Tabii kardeşim, hemen.
Koptun sen.
Hiç belli etmedi.
Yani ne ara belli etmesini bekliyordun abicim? Sen Didem'le evlilik planları yaparken mi? Ya da çocuk meselelerinizi konuşurken mi?
Bir insan nasıl bu kadar kolay vazgeçebilir birinden ya?
Ya emin ol o da şu anda kendisine aynı soruyu soruyor. Sen daha önce açıldın mı bu kıza?
Hayır.
Üstüne her şeyin bir oyun olduğunu söyledin. Ve sonra da bunu yalanladın mı?
Hayır.
Peki her şey bittikten sonra Hayat hadi dedin mi?
Hayır.
Peki İbrahim'le ilgili bir şey söyledin mi?
Aslında iki şey söyledim. Önce gözümü tutmadığını söyledim.
Süper. Bunda bir kıskançlık var. Yani hala sahip çıkıyorsun demektir. Şahane.
Ama sonra ön yargılı davrandığını ve herkese bir şans verilmesi gerektiğini söyledim.
Bravo abicim ya. Ver. Ver şu elini öpeceğim senin, ver.
Ne oluyor ya? Kimi öpüyoruz? Niye öpüyoruz?
Gel bro gel. Üstün başarısından dolayı abimi öpeceğiz. Oho. Sen de aylık fırtınadan böyle alabora olacaksan işimiz var.
Bilmiyorum, belki de ben yanılıyorumdur. Yani gerçekten İbrahim'le takılıyorlardır belki, ne bileyim.
Sen şu bir ay meselesine takıldın değil mi?
Sadece o değil ki.
Bugün şirkette bir bakışmalarını yakaladım. Neyse boş ver.
Orada dur bakalım birader. Ben senin bu kıvama gelmen için senelerce bekledim. Hazır bir kanal bulmuşken konuşacağız.
Ne anlatayım Doruk? Ne istiyorsun? Belki de bunun bir oyun olduğuna inanmak istedim. Kafam allak bullak. Yani şüphelerime mi tutunayım yoksa gördüğüme duyduğuma mı inanayım bilmiyorum. Bilmiyorum işte.
Hayatçığım, canım. Biliyor musun bugün çok korkunç şeyler oldu ama İpek'le biz hallettik, çözdük.
Bu gülüşme, ses tonu, konuya giriş. Beni korkutmaya başladı yalnız. Ne oldu? Neye bulaştık yine?
<laughs> Ya yok ya, abartılacak bir şey canım. Kerem geldi bugün yanımıza. Dedi ki Didem Hayat'ın evine gitmiş. Bekçi bir aydır orada olmadığını söylemiş.
Ne? Didem şimdi benim orada yaşamadığımı biliyor mu yani? Sonra Kerem'e mi sormuş? Bittim ben.
Yok kuzum, korkulacak bir şey yok. Zaten Kerem demiş ki arkadaşında falan kalıyordur demiş. Öyle rahatlatmış konuyu, kapatmış.
Ha.
Öyle rahatlamaz o da. Neyse öyle olsun. O zaman sorun ne?
Sorun şey... Yani şimdi Kerem onu rahatlatmış da demek kendi rahatlayamadıysa. Geldi bizi sıkıştırdı, çok sıkıştırdı ama. Hayat dedi, nerede kalıyor dedi.
Öyle diye diye bizim çok üstümüze gelince artık...
Biz de seni savunmak için.
Ne dediniz?
Hayatın özel hayatından sana ne dedik? Biz zaten o bir aydır İbrahim'le takılıyor dedik, konuyu kapattık.
Ne? İbrahim'le bir aydır hem de takılıyor.
Ya siz zaten takılıyor gibi oyun yapıyorsunuz ya işte. Onu destekledik biz bir çeşit.
Kızlar siz ne yaptınız ya? Murat Kerem'in canı ciğeri. Şimdi yemeyip içmeyip onu anlatacak. Peki ben şimdi Murat'ın gözünde ne duruma düşmüş olacağım? Bir aydır başka bir adamla takılıyorum ama ben hayatımda kimse yok demiş oldum. Gözünün içine bakıp kapısına gidip akşam başka bir adamın yanına dönmüş olacağım. Kızlar bu nasıl yalan? Bu nasıl toparlanır? Asıl ben şimdi bittim.
Allah'ım ne yaptık biz?
Resmen sıvadık.
Bu işi başıma siz açtınız. Siz temizleyeceksiniz. Hadi şimdi gidin gözüm görmesin sizi.
İpek ben bu gece seninle yatabilirim.